Merhaba arkadaşlar, 7 Plus Coin projesiyle karşınızdayım. Ben projenin web sitesini inceledim. İncelemem sonucu edindiğim bilgileri sizlere aktarmak istiyorum arkadaşlar. Tokenize tüketici tekstili 7 Plus Coin tekstil endüstrisinde devrim yaratacak. Endüstri düzeyinde halka açık bir blok zinciridir demiş arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi yıllar geçtikçe Pen Asya dijital baskıya erken yatırım yaparak hazır giyim ve laminasyonda stratejik ortaklar kurarak ve polyester kumaşların boyamadan boyanmasına olanak tanıyan endüstriyel bir platform olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da bununla ilgili güncel videolar mevcut. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. 7 Plus token sahiplerine temettü olarak ödedi ve yıllık temettü getirisini %15'e ulaştırdı arkadaşlar. İki kısımda fayda, bonus jeton satışından ve diğer %15 yıllık temettü getirisinden gelir elde edebiliyorsunuz. Bunu da bu şekilde tablonla belirtmişler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Peki 7 Plus parası nedir? Bundan bahsedeceğim. Tüm tekstil malzemelerin tıbbi giysilere kolay işlem, ödeme ve takibi için bir faydalı token olarak kullanılacak. 7 Plus Coin adlandırılan dijital bir varlık geliştirip Covid-19 pandemi sağlık sistemi içerisinde tedarik zinciri süreçlerine kısaltıları gösterip 7 Plus Coin sağlık tedarik zinciri yönetimi iyileştirmek için tasarlanmış ve her türlü markalı spor giyim, yerleştirme ve özel tıbbi tekstil gibi bir yüz maskesi, el eldiveni, köpük sıcaklıkları, kanat gibi tedarik süreçlerini başlatabiliyor. Şu an arkadaşlar %25'lik bir bonus mevcut. 12 Şubat 28 Şubat 2021 saat 9'da 7 günlük bir süre kalmış arkadaşlar. Minimum yatırım 100 dolar, yumuşak kap 20 milyon dolar, 20 milyon olarak belirlenmiş. Buradan Buy Token sekmesine tıklayarak siz de token alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videomu bu kadar bölüyorum arkadaşlar. Şurayı da okuyayım. İşletmeciler için avantajlar: blockchain teknolojisiyle hazır giyim, en iyi markalı spor giyim, takım ve medikal tekstil izlenebilirliği, medikal tekstiller, spor giyim ve içeriklerin tasarımı ve yenilikçilerini yaratıcı kendi marka 7 Plus kapsamında bu yeni müşterilerimizi ve çeşitli yüksek gelir kanallarını kazanılmasına yönelik olacakmış.
Gördüğünüz gibi bu şekilde bir proje arkadaşlar. 2025 yılına kadar hedefimiz tüm kumaşların susuz teknoloji ile üretmek, karbon ayak izimizi azaltmak ve sıfır atık politikası kabul etmek olduğundan bahsediyor. Bu videomdan bu kadar. Diğer videomda görüşmek üzere arkadaşlar.